Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle blackjack oynayacağız. Kasaya karşı şöyle en sona çökelim direkt. Bir de şöyle iki şekilde yapalım.
Connection slot about
Evet, bakın güzel. Şöyle 100'er TL. Aa, bir dakika, minimum bahis 1000 TL diyor bak. Bak şimdi. Şimdi olmadı. Zaten kabul etmeyecek o yüzden muhtemelen, bakalım. Evet, bakın bunu kaçırmışız.
best request.
Ama madem oturduk arkadaşlar, ne yapalım? Madem oturduk.
11 oceans can
Haydi bakalım. Madem ki oturduk, şansımızı deneyelim arkadaşlar. Kasaya karşı bakalım, umarım güzel bir oyun olur.
15
Evet. Burası kazandı.
years old.
Evet. Başlıyoruz biz de. Madem oturduk, geri dönmek yok arkadaşlar. Yılma, vazgeçmek yok. Bizde geri vites yok. Korkmak bizim kitabımızda yazmıyor. Madem oturduk, o oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım, umarım iyi bir el olur. Açılışı güzel yaparız umarım. O gazla böyle birazcık para kazanırız. Haydi bakalım.
That's
Oyunumuz başlasın. Yoksa Blackjack'le mi başlıyoruz dedik.
low 1,000 or something.
Güzel. Elimiz iyi arkadaşlar. Kalalım bakalım.
8
Burası da kalmayı tercih etti. Elimiz fena değil gibi. Umarım kazanırız. Oo. Kafadan patladık.
20 there.
Evet. Oyunun şimdiden patladık bakalım. Bu el iyi gelmedi. Bakalım sıradaki el nasıl olacak. Umarım hüsranla ayrılmayız masadan. Erkeklik yaptık arkadaşlar. Madem dedik oturduk sizler için. Burada
That's request.
eyvah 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 eyvah. 19 da iyidir ama şimdi burada 20 varsa gene patlarız. Evet bakın, burada da patlarsak uzatmanın anlamı yok. Buradan kalkacağım, başka masaya gireceğim sizler için.
15
Buradan da patlarsak malum.
17 solid.
Umarız 19'da kazanırız.
15 solid.
Evet, bu arkadaşın olayı riske girdi şu an 15. Tabii ki de daha bundan sonra çekemez.
16 there,
Hadi patla. Kazandık, güzel.
17, 18.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kazandık. Gayet iyi. Bakalım buradan bir şeyler çıkarabilecek miyiz bu oyundan?
Umarız şöyle 1-2 el üst üste kazanırız. Paramızı alırız, ayrılırız buradan. Hadi bakalım, şansımızı deniyoruz.
Left shows.
Şöyle bir kolay kazanç istiyorum. Böyle blackjack olur, ne bileyim. Oo, evet bakın risk.
Shows local.
Şu an birazcık problem. Elimizin 12 olması biraz problem. Bu arkadaş da maşallah güzel para atmış bakın.
Speed.
Evet, ne yapsak? Kart isteyeceğim. Umarım büyük gelmez. Ne olur bakın yerde düşük var. Aslında kalabilirdim ama 10 dışında gelecek her kart işimi görür. Ve gele gele 10 geldi, görüyor musunuz?
Shows 12.
Görüyor musunuz şansı arkadaşlar? Görüyor musunuz?
Airspace. Compliments on double up.
Bir kart vardı gelebilecek ve başıma o geldi. Son oyunlarda biraz da şanssızım. Şimdi diyeceksiniz ki yorumlara yazan olacaktır. Yerde düşük var, niye kart istiyorsun? Son oyunlarda başıma geliyor kart istemesem ayrı. Yani istesek patlıyoruz, gelebilecek en kötü kart geliyor. Yani böyle şeyler oluyor arkadaşlar, ne yapayım? Ne yapalım? Evet, double'a gidiyorum.
Zeros.
Haydi bakalım. Bir risk daha alıyoruz. Double'a gidiyoruz. Umarım bir... Şimdi ver bana onluyu işte. Şimdi bana onluyu ver. Hadi bakalım.
4.
Onluyu şimdi istiyorum. Başka zaman onlu geliyor, patlıyoruz. Umarım şimdi onlu gelir ve kazanırız ya. Hazır da double'a gitmişken.
11. 20.
Evet, ikidir küçük çekti. Sıra bizde, hadi bakalım. Bir onlu ver.
16.
Olmadı maalesef, olmadı ya. Maalesef arkadaşlar, sanırım olmadı. Hadi bakalım bir şans şu an yüzümüze gülecek mi?
7.
Puh, Allah kahretsin be. Evet arkadaşlar. Daha fazla bu videoyu uzatmanın anlamı yok.
Again,
Görüyorsunuz. Burada bir risk aldık. Double olarak onlu bu sefer gelmedi.
wedding.
Biraz evvel 12'de gelen onlu şimdi gelmedi arkadaşlar. Ne diyelim, şansımız yok maalesef. Bu videoda böyle olsun. Uzatmanın anlamı yok. Başka masalarda elimizi arttırırız. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.